Merhabalar canlar, nasılsınız? Bir duyuru gerçekleştirildi dostlar. 23 Şubat 2023 tarihli sunucu bakımıyla birlikte Agartha, Felis, Pandora ve Zero sunucularında Draka Kulesi'nin aktif olacağı ve bunun yanında tılsım eşyalarının ekleneceği belirtildi. 3 Ocak 2023 tarihinde Mgame'in resmi YouTube kanalında yeni bir eşya tanıtıldı. Eşyanın ismi Tılsım. Beni ilk kez izliyorsan abone olup videoyu beğenirsen çok sevinirim. Böylelikle beni desteklemiş olursun. Tılsımlar kanatların ve patosların olduğu kısımda takılıyor. İki tür tılsım öğesi bulunuyor. Cesaret ve ruh tılsımları. Verdiği özellikler birbirinden farklı olduğu için kazanma yolları farklı olduğu belirtilmiş. Cesaret tılsımı saldırı ve savunma sağlıyor. Cesaret parçaları CZ'de yani Ronakland'de düşmanları yenme görevlerinden elde edilebileceği belirtilmiş. Ruh tılsımı Experience ve National Point puanlarını arttırma seçeneğine sahipmiş. Juliet Mountain etkinliğinde ödül olarak ruh tılsım parçaları toplanılmakta olduğu belirtilmiş. Ve falcı MC Keen adlı bir NPC'de her bir parçayı toplayabilir ve bitmiş bir tılsım öğesine dönüştürülebildiği belirtilmiş. Başlangıçta bir tılsım eşyasını aldığımızda verdiği özellikleri beğenmeyebileceğimizi ancak verilen özellikleri arttırabileceğimizi belirtmişler. Bu konu hakkında da ileride daha fazla bilgi verilecekmiş. Upgrade yaparken tılsım eşyası yok olmuyor. Bunun yerine belli bir seviye düşmekte olduğu belirtilmiş. Artı ondan sonra upgrade'lerde başarısız olursa, tılsım eşyası için bahsediyor, duruma göre belirli bir seviye düşeceği belirtilmiş. Sanırım tılsım eşyaları artı 15 artı 30'a kadar basılabilecek. İleride bunu öğreniriz. Yükseltme ne kadar başarılı olursa eşya o kadar güçlü hale geliyormuş ve eşyanın görünümü ve etkisi her aşamada güçleneceği belirtilmiş. Charybdis eşyası kullanılırsa upgrade şansı arttırılabileceği belirtilmiş ve tılsım eşyaları takas edilemeyecekmiş. Bizim oyunumuzda ise ilk olarak cesaret tılsımı ekleneceği ve tüm sunucularda aktif olacağı belirtilmiş. Canlı yayınlarımız Twitch'te. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.